Ay benim sarı kızlarım. Ay benim sarı kızlarım. Ay kadın anam ne böyle. Abo, abo.
İnekler yaylımdaydı. Yaylımdan gelirken buraya yağmurda buraya dikiliyorlar. Ya, yıldırım düşme sonucu böyle. Böyle oldu.
Ay. Ay anam gitti.
Ve hepsinde buzağısı var. Üç tanesi falan gebe, tekrar buzalacıydı.
Şunlar diyor ham düve. Ay.
Yani biz bunun sütünü sağıyoruz. Buzağısını alıyoruz. Bir sene sonra satıyoruz. Bir borcumuza, derdimize veriyoruz. Ve başka bir gelirimiz yok abi.
A benim yazan Allah'ım neydi hasretimiz bizim böyle olacak ya Rabbi. Allah'ım yeterinden sana. Böyle oldu yani. İneklerimiz de böyle olunca temelli biz bittik bittik. Hiçbir şeyimiz kalmadı.